Arkadaşlar bugün PUBG Mobile Lite oynayacağız ve yanımda kardeşim var. Bu sefer evet gördüğünüz gibi çok güzel bölümler açıldı PUBG Mobile Lite'de. O yüzden şimdi buraya gireceğiz. Ben 9 yaşındayım bu arada. Kardeşim 10 yaşında. 10 yaşına girdi. Arkadaşlar bugün ev alanından bir moda girdik. Evet gördüğünüz gibi oynayacağız.
Hı.
Bakalım kim kazanacak.
Evet arkadaşlar, ben de Ömer'in kardeşiyim Yağmur.
Göreceğiz.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar diyor. Aslında diğer ismi arkadaşlar Zeynep. Bunu da söyleyelim. Bu arada arkadaşlar Yağmur'la bizim eskiden bir Shadow Fight 2 kanalımız vardı. Evet gördüğünüz gibi şu an geldik.
Oyunla alakalı.
Oyunu oynuyordu Yağmur bunu eskiden.
Oyunla alakalı şeyler.
Yani oyunla alakalı şeyler yapıyordu. Evet şu an başladık. Gördüğünüz gibi. Adamlar bir yerden vuruyor. Arkamızda var. Evet şöyle bir leşimizi aldık. Şöyle saklanalım. Evet şu üste çıkacağım şimdi ben. Arkadaşlar ben bir keresinde bug yapmıştım. Bu arada bu oyunda. Şöyle şuradan geçmiştim bu arada. Buradan geçilmiyor mu ben de? Hadi adam da. Arkadaşlar şu an evet kardeşim şımarıyor. Bu arada kardeşim çok şımarıyor. Yorumlara yazarsınız derseniz ki kötü Yağmur. Yağmur'un videosunu çektiğim zaman Yağmur'a da dislike atmayı da unutmayın. Her zaman dislike atın.
Hayır. Hayır. Hayır, bana şey <laughs> yapın diyor. Beğenin ve abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu videoyu beğenirseniz kardeşim de çok mutlu olacak.
Arkadaşlar bu sizin kararınız. İsterseniz abone olun, isterseniz olmayın. Bu size bağlı. Beğenirseniz.
Beğenirseniz şu an kardeşim çok mutlu olacak ve derslerini çok iyi yapmayı düşünüyor. Değil mi kardeşim?
Evet.
Şu an dersleri benden kötüydü. Biraz daha iyi olur.
O yüzden abone olmayı unutmayın. Ve şimdi PUBG Mobile oynuyoruz.
PUBG Mobile Lite doğru. Size en son en başta söylemiştim.
Evet, kardeşim bugün PUBG Mobile Lite oynuyor. Bu PUBG Mobile'de adamları öldürecek ve silah alma, evlerden silah buluyor. Can doldurma şeyleri.
Biliyoruz zaten arkadaşlar. Arkadaşlarımız biliyor zaten. Bu videoya kanalımıza abone olmayı unutmayın sakın.
Biraz sonra da Brawl Stars videosu çekeceğiz bugün. Sakın unutmayın, bu yeni bölüm bu arada. 2020 ayındayız şu an biliyorsunuz.
Makyaj videosu.
Arkadaşlar bir şey söyledik de gizlice. Siz duymuşsunuzdur galiba.
Arkadaşlar ben de makyaj videosu çekeceğim. Siz izlersiniz.
Evet, bu arada kardeşim annemin telefonundan şey çıkacak. Şu an babamın telefonu birlikte çekelim dedik.
Ben de annemin telefonundan arkadaşlar makyaj videosu, bebeklerle oynama videosu çekeceğim.
Evet, Yağmur'a ben de buna aynısını yükleyeceğim.
Yakında kuzenim gelecek. Onunla beraber.
Evet, çekeceğiz.
Tabi gelebilirse olacak ama tek başıma şimdi kardeşimle beraber çekeceğiz ya da ben tek başıma bu oyunu devam ettireceğim. Evet, şimdi oyunumuza odaklanalım ve oyunumuza devam edelim arkadaşlar.
Evet, doğru diyorsunuz.
Ama Ömer öldürüyor bizi orada. Ben hemen yanındayım şimdi.
Evet. Bu arada bakalım şimdi gidelim daha adam ilerleyelim.
Bu. Ya.
8 yaşımız oldu bu arada.
Ya.
Evet.
Şimdi bunun altına gireceğiz.
Giremiyoruz, duyuyor. Ya arkadaşlar Yağmur bir şey diyecek ama videodan sonra der. Şimdi devam edelim.
Videodan sonra derim evet. Arkada oyunla alakalı şeyler demesini istiyorum Ömer.
Evet.
Çünkü ondan video çekiyoruz burada. Ha, abone olmayı isterseniz olun, isterseniz olmayın. Kardeşim benim Ömer Kral diye bir YouTube kanalı var. Orada <clears throat> arkadaşlar Granny videosu çekmiş.
Arkadaşlar
Ona 4 kişi abone olmuş. Hiç kimse beğenmemiş. 4 tane kişi abone olmuş. <clears throat> Siz de izlerseniz abone olmayı unutmayın isterseniz. Dislike atabilirsiniz.
abone olmayı tuşuna ve zil tuşuna basmayı unutmayın.
Bu sizin kararınız. İster beğenin.
Zaten o zil tuşuna bastığınız zaman tüm yazacak. Orada abone olabilirsiniz.
Evet. Şimdi oyuna dönüyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi.
Burada çok büyük
Burada bir tane alıyoruz.
çok büyük şekilde istiyorum.
Bunu alalım gene. Arkadaşlar.
The red team doesn't have a lot of time left.
Adam öldü zaten. 11 leşim var bu arada. 15 olmuş.
Arkadaşlar burada patlatma sesleri nereden geliyor diyorsunuz. Biz sakız çiğniyoruz.
Evet, doğru diyorsunuz.
Bir de patlatıyoruz yani o sesler ondan geliyor.
Evet. Scarlet'i bize alalım.
Tabii kardeşim sakız patlatmayı bilmiyor. Ben biliyorum. Bana kuzenim öğretmişti. İlerleyen yaşlarımda inşallah öğrenirim sakız patlatmayı. PUBG Mobile'de arkadaşlar dikkatli olmalı, odaklanmalı.
Evet, gördüğünüz gibi kazandık şu an Victory'yi.
Başka şeylerle ilgilenmemeli kesinlikle. Çünkü bir ucube oyunudur.
Evet, MVP ben oldum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Ömer Altan Öztürk benim kardeşim kazandı.
Arkadaşlar biz kazandık ve bir numara şeyden leşler de birinci oldu.
Evet arkadaşlar, hepinizi çok sevdik.
Hayır, çok sevdik. Bu video burada bitmiştir. Bizi kanalımıza abone olmayı unutmayın ve kalp atın. Ve yorumlarımızı yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar ben sizi çok seviyorum.
Evet. Hadi bay bay. Evet. Şu an kayıta devam.